Merhabalar, Ebru Aykaç ben. Nasılsınız? Şimdi aslında bu çok değişik bir video olacak. Neden değişik bir video olacak? Şimdi size bolca ve bolca ve bolca kitap göstereceğim. Ama okuduğum kitaplar değil. Şuradaki bir tomar olan kitap bana hediye geldi. Fakat nereden hediye geldi? Şimdi çok ilginç bir durum var. Bu arada içeriden böyle bir müzik çalıyor hafif. Neden müzik çalıyor? Çünkü dışarıda kabus gibi bir miting var. O kadar fazla gürültü var ki ben de dedim ki ne uyuyabiliyorum ne okuyabiliyorum. Bugün de cumartesi, Demir'i de anneannesine bıraktım aslında. O yüzden hazır miting varken, burada da gürültü varken ben de hem hatırası olsun diye de bu videoyu çekmek istedim. Hem de hayatımda hiç dev kitap alışverişi diye başlığını da öyle koyacağım ama aslında şöyle bir durum var. Anlatıyorum şimdi size. Çok çok sevdiğim bir abim ve bir ablam var. Bunlar karı koca bir çift. Çok tatlı, dünya tatlısı da bir oğulları var. Ama tabii oğulları da kocaman, yani 29 yaşında falan. O yüzden hani benden yaşça büyük abim ve ablam var diyebiliyorum. Bu kişiler aslında yayıncılık sektöründe çalışıyorlar. Biz yıllar öncesinde kendisiyle tanışmıştık. Fakat şimdi burada göstereceğim kitapları bana kendisi gönderdi. Ben acayip ama acayip acayip heyecanlıyım. Çünkü gönderdiği kitaplar hakkında hiçbir fikrim yok. Neden peki bana bu kitapları gönderdi? Şimdi kendisinin eskiden, yani bilmiyorum tam vaktini ama en az 10 yıl öncesinden falan bir kitap evi varmış. Ve kitap evini kapatmış ve yayıncılık sektörüne geçmiş. Kitap evini kapattıktan sonra da kitap evinde kalan kitapları varmış ve bunları evinde saklıyormuş. Ve beni hani diyalogta olduğumuz için ve benim de böyle farklı dünya edebiyatından çok böyle aslında herkesin okumadığı diyelim, yani biraz öyle olsun, herkese çok görülmeyen bazı kitapları da okuduğum için bunlara ilgi duyduğumu ve sevdiğimi bildiği için hayal edemeyeceğim oranda böyle çok çok eski, kapanan ve şu an artık hali hazırda olmayan yayın evlerinden kitaplar gönderdi. İnanılmaz mutlu ve acayip heyecanlıyım. Çünkü hiçbiri hakkında, neredeyse çoğu hakkında hiçbir fikrim yok ve hepsini, yani hiç şöyle bir his oldu mu sizde mesela, bu kitapların hepsini aynı anda okumak istiyorum gibi bir hissiniz oldu mu? Sanki böyle şey olsa, yemek yemek gibi bir ihtiyacımız olmasa, işte tuvalete gitme gibi bir ihtiyacımız olmasa, yemek yapmak gibi bir ihtiyacımız olmasa falan filan, uyumasak ve sadece okusak şeklinde. Şu an acayip heyecanlıyım. Tek tek bu kitapları size göstereceğim. Yani bu video sadece kitap gösteriyor olduğum bir video olacak. İlk kez sizden şöyle bir şey rica edeceğim. Şimdi buradaki göstereceğim kitapların, şuradaki kitaplar hakkında bir fikrim olmadığı için Eğer lütfen bildiğiniz ya da okuduğunuz varsa bana yazın. Neden? Çünkü burada biraz fazla kitaplar var ve ben hemen şu an zaten elimdeki kitabı bitirdim. Hemen bir tanesine başlamak istiyorum ama tabii ki çoğu hakkında fikrim olmadığı için de hangisine başlayacağım bilemiyorum. Eğer okuduklarınız varsa içlerinden lütfen bana yazın. Ben de en azından onlara öncelik tanımış olurum diyorum. Acayip heyecanlıyım. Şimdi size bu kitapları göstereceğim. Sonrasında da kitaplığıma eklenen diğer kitapları göstereceğim. Göstereceğim kitaplardan bir tanesi Gündoğan Yayıncılığına ait Batı Edebiyatı'nda Sevgi ve Hoşgörü üstüne. Bu birinci kitabım. İkinci kitabım Lale Demirtürk'ten, gene Gündoğan Yayıncılık'tan çıkmış Çağdaş Amerikalı Zenci Romancılar. Bunların hepsi aslında çok eski kitaplar fakat hepsi sıfır kitaplar. Bazılarını belki sahaflarda bulabilirsiniz. Bana dedi ki bazılarının basımı yok, bazılarını Can Yayınları tekrar bastı, bazılarını Yapı Kredi tekrar bastı demişti. Tek tek göstermeye devam ediyorum. Necati Güngör, Unutulmaz Bir Kadın Resmi. Ve bu arada bir insana bu kadar, yani bu kadar güzel bir hediye verilebilir mi? Yani o kadar mutlu oldum, o kadar mutlu oldum ki bunu size kelimelerle ifade edemem. Çünkü bunun karşılıklı hiçbir menfaati yok. Hiçbir reklam içeriği yok. Hiçbir tanıtım amacı yok. Hiçbir şey yok. Ya saf safi mutluluğum ve heyecanımla bunları sizinle paylaşmak istiyorum. Çünkü acayip böyle içimde kıpır kıpır kelebekler uçuyor. Kelebekler uçuşuyor. Gösteriyorum. Muhammed Şükrü Çıplak Ekmek. Lütfen fikriniz varsa yazın çünkü öncelikli olarak okumak istiyorum. Mitos yayınlarından lokantamızda prens ve prensesler daima taze ve bol masal sosu ile sunulur. Bakar mısınız ya şu ismin güzelliğine bakar mısınız ya? Allah'ım ya Rabbim. Tekrar yine Mitos'tan Necma. İnşallah yanlış söylemiyorumdur. Arada bu arada miting gürültüsü gelmesin diye müzik sesi geliyor olabilir. Yine Mitos'tan yanlış. Böyle biraz uzun uzun tutuyorum ki hani fikriniz varsa yazın diye. Üçüncü Düğün Çelengi. Bu Mitos yayınları kapandı herhalde. Yine Güneşte Gölgenin Yok Oluşu. Allah'ım yarabbim. Kendimi şey gibi hissediyorum. Cennetteymiş falan gibi hissediyorum. Romancı yönüyle Marguerite Duras. Marguerite Duras. Burhan Günel'den Karşı Yazılar. Bu da hangi yayın evinden? Karşı Yayınlar. Gündoğan Yayınlarından Baykuş. Leonardo Bişi. Leonardo Bişi. Bu da Oyunun Kuralı.
Bu Yanlıştım. Öyküler. Bu da Kavram Yayınları. Doruk Yayınları'ndan Charlie Traktör. Lütfen fikrinizin olduğu kitapları yazın. Swami ve Arkadaşları. Bu Clara'nın İzinde. Sığmayacak herhalde bu kitaplar. Son. Ben böyle yani okuyamadıkça, kitaplara baktıkça böyle apışıp kalıyorum. Düşünsenize şimdi bu kitapları okuyacaksınız. Yani okuyacağım. Yani şöyle hayal edin. Farklı ülkelere gideceksiniz. Farklı dünya edebiyatlarından farklı şehirleri, farklı insanları, farklı karakterleri tanıyacaksınız. Bilmediğiniz birçok insanla karşılaşacaksınız. Bu insanda muazzam bir haz yaratmıyor mu ya? Yani böyle bir bütün dünyayı dolaşıyormuş gibi hissetmiyor musunuz? Bir de genelde ben hep kitaplarımı seçerim yani. Hep kendim seçmişimdir. İşte ya bir yerde bir okuduğum bir yazarın yeni kitabı çıkmıştır ya bir okuduğum bir kitabın içinden başka bir kitap çıkmıştır. Sürekli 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 kendim seçmişimdir. Fakat ilk kez hakikaten fikrimin olmadığı farklı şeyler geliyor. O yüzden heyecanım var olanın 15 misli falan herhalde yani. İmparatoru ararken. Bu arada bunlar burada birikiyor. Hemen biraz aşağıya alayım. Sonra Gece Ziyaretçisi. Sonra romancı yönüyle Henry Böll. Sonra AFA Yayınları. Bilir misiniz AFA Yayınları'nı? AFA Yayınları kapandı. Ben Margaret Atwood'ları, işte Kör Suikastçı vesaire ve Damızlık Kızın Öyküsü falan. Eskiden onları hep AFA Yayınları basardı. Hatta bendeki Damızlık Kızın Öyküsü de AFA Yayınları'na ait hala. Yani şu an Doğan'dan çıkıyor ama bu da AFA Yayınları'nın Çağdaş Dünya Edebiyatı serisinden. Lens. Bunu nasıl okuyacağım? Ha. Cam kenarında Mogadishu. Bakar mısınız ismine? Cam kenarında Mogadishu. Ve yine AFA Yayınları'ndan Rus Kızı ve Lawrence ve bu ne? Georgetta. Georgetta. Ve yine AFA'dan Kesinti ve Maria için Para. Bu da Cem Yayınları'ndan. Şimdi biraz da Cem Yayınları'na geçtik. Hilal'in Işığında. İlk kez de böyle fikrimin olmadığı kitapları sunuyorum. Altın Gözde Yanılsamalar. Değil, Yansımalar. Altın Gözde Yansımalar. Söylence Berlin.
Tekin Sönmez'den Yeryüzü Gurbeti. Bu da Can Yayınları'ndan Şarlatanlar Dönemi. Hulki Aktunç Son 2 Eylül. Necati Tosuner Çılgınsı, öksüreceğim. <coughs> Ve Dom Casmurro. Söyleyebildim mi? Galiba ilk bunu okuyabilirim ya. İlk bunu okuyabilirim. Kapağı çok hoşuma gitti. Bunlar şimdi çok kıymetli abimle ablam dediğim kişilerden bana gelen, beni heyecanlandıran kolimli. Şimdi diğer kitaplarımı göstereceğim. Aslında diğer böyle yine kitaplığıma eklenen kitaplar. Bunları gösterirken tabii bunu da gösteriyorum. Sevgili Murat Gülsoy'dan ve Ateş Bizi Tüketiyor. Ama ben bu kitabı biraz önce bitirdim. Buna video çekeceğim. Hatta buna video çektiğim zaman diğer Murat Gülsoy'lardan da biraz bahsedeceğim. Hani hep ben böyle uzun uzun videolar çekiyorum ya. Acaba şey dedim. Murat Gülsoy'u okuduktan sonra o kadar çok heyecanlandım ki. Bu arada sadece şunun tüyosunu verebilirim. Çok iyiydi. Çok iyiydi. Murat Gülsoy döktürmüş. Çok beğendim. O yüzden biraz Murat Gülsoy'un kendisinden bahsetmek istiyorum. Diğer seçtiğim bazı özel kitaplarından bahsetmek istiyorum. Bununla ilgili sadece Murat Gülsoy için kısa bir video çekebilirim birkaç gün sonra. Hazır kitabı bitirmişken. Çünkü bu aralar o kadar güzel kitaplar okuyorum ki, çok güzel kitaplar okuduğum için de hissim kaçmadan hemen o kitapları sizinle paylaşmak istiyorum. Ama çok sık bir video çekmek istemiyorum. Çünkü bu sanki böyle zırt pırt zırt pırt zırt pırt şey gibi yani, hani amaç video çekmek mi yoksa okuduğunu anlatmak mı? Ben genelde şimdiye kadar hep size yani okuduğumu anlattığım videolar çektim. Zaten her hafta bir video çekiyorum. Her cuma çektiğim videoda da en az 4-5 hatta belki 6 kitap, bazen 7 kitap bile anlatıyorum. Şimdi zaten eğer ben zırt pırt 2 güne bir video çekersem okuyamam. O zaman yani okuduğum şeyi anlatmıyorsam ne için video çekiyorum? Amaç video çekmek mi? Okumak mı? Okuduğunu paylaşmak mı gibi bir arada kaldığım için o yüzden okuyarak okuduklarımı paylaşmaktan yanayım. Murat Gülsoy ile ilgili bir tane çekeceğim. Sonrasında da bundan sonra Ayhan Geçgin okuyabilirim. Ayhan Geçgin hakkında da bir video çekmek istiyorum. Yine kitaplığıma eklenen kitaplar. Bu sefer bunlar benimle alakalı kısmı. Bu İthaki'den kitaplık kurgu dışı yayınları, kurgu dışıdan çok güzel kitaplar çıkıyordu. Kitaplık kitabını alıp okumuştum. Bu da <clears throat> Aşikarlık Dehşeti. İthaki'nin kurgu dışından kendime seçtiğim ikinci kitap. Ve Canım Metis'ten, Ayhan Geçgin'den Bir Dava. Bu şey üzerineymiş. Aa, adı aklıma gelmedi değil mi? Aa, balyoz davası üzerine bir romanmış. O yüzden çok heyecanlıyım, merak ediyorum. Bunu okuyacağım. Çok sevgili kıymetli Sema Kaygusuz'un yazıları Aramızdaki Ağaç.
Çok sevgili Murathan Mungan'dan 9 Anahtarlı 40 Oda. Çok çok sevgili Tuncay Birkan'dan Dünya ile Devlet Arasında Türk Muharriri. Bu kitabı biraz zor okuyabilirim. Daha önce bir şeyle başlıyordu. Bir şey varken biz orada yok iken, yokken. Ya öyle bir kitabı vardı. Şu an tam aklıma gelmedi. Sevgili Tuncay Birkan'ın yeni kitabı Dünya ile Devlet Arasında Türk Muharriri. Sevgili Toni Morrison'dan Ötekilerin Kökeni, ki bunlara da aslında hemen başlıyor olabilirim. Çünkü çok kısa kısa kitaplar. Janet'tan Gün Işığı Kapısı, daha önce Tek Meyve Portakal Değildir kitabını okumuştum. Kırmızılı bir kapağı vardı. Algıyla başlıyor olabilirdi adı. Aşk, aşk aşkla ilgili de olabilirdi. Onu okumuştum. Vişne'yi okuduk. Sanat Başkadır okumadım ama galiba şu an belki bitirdikten sonra bakın böyle kısa kısa da gittiği için ilk videoyu kapattıktan sonra bununla da başlayabilirim. Gün Işığı Kapısı ve tekrar Sel'den Kadınlar Ormanı. Kapağın güzelliğine bakar mısınız? Ve tekrar Sel'den Feminizm Bir Manifesto ve Sabiha Sertel'den Kadınlığa Dair ve Radikal Kadın. Şu kitaba bakar mısınız? Bunu göstermek istiyorum. Şöyle şöyle. Görüyor musunuz? Tarihte, şimdi de, geçmişte bütün radikal kadınlarımızın olduğu enfes bir kitap olmuş. Harika değil mi? Evet, şimdilik bu böyle olsun. İlk kez size böyle kitaplarımı gösterdiğim dev kitap alışverişi başlığı koyabileceğim ilk kez olacak herhalde. İlk ve tek olacak dev kitap alışverişi. Tabii alışveriş olmadı bu ama yine de öyle bir başlık koyarak bu videoyu koyuyorum. Bundan sonra hemen Murat Gülsoy ile ilgili çok çok iyiydi Murat Gülsoy bir video çekeceğim. Ondan sonra da herhalde Ayhan Geçgin olabilir. Böyle aslında çok çok sevdiğim bazı yazarları, o an okuduğum son kitapları ve son kitaplarının yanında onun haricinde beğendiğim diğer kitaplarını göstererek de küçük küçük kısa kısa videolar çekmeyi düşünüyorum. Fikrim değişmezse eğer. Kendinize iyi bakın. Mutlu hafta sonları.